Evet arkadaşlar, P E S Ligi yirmi altıncı maçta tekrardan birlikteyiz. Maça gidelim. Evet, oyun planına bakalım. Şu anda Gökhan Gönül orada oynuyor, oynasın. Özer orada oynasın, sıkıntı yok. Segapski'yi bekletmek istiyorum. Binark. Binark solda. Partner da beklesin, sıkıntı yok. Bohren tabii ki şurada oynasın. Hummels onun gerisinde. Ve maç başlasın. Evet, Şampiyonlar Ligi maçı var. Bir dahaki maçımız Benfica ile rövanş maçı. bir sıfır kazanmıştık ilk maçı. Avantaj bizde. Evet, şimdi Yamre, Batistuta, Yamre, şimdi Binark da geldi baskıya. Viego da orada. Viego şimdi baskıdan kazandı. Çok sert bir hareket. Viego ama ayakta kaldı. Viego inanılmaz. İnanılmaz, şimdi kaptırdı. Viego orada o mücadeleden sonra rakibe topu bırakması çok ilginç oldu gerçekten. Şimdi Noah'ya geldi. Top bizde ama faul bekledik. Hakem hayır dedi. Dikkat etmek lazım. Şimdi korner. Biraz evet orada yaşadık. Şimdi Kolman orada. Kolman bırakmadı. Binar üstüne geldi top. Kaleci. Kaleci Volkan. Şimdi Batistuta. Batistuta'nın Özer'e. Özer'den Camre'ye. Camre şimdi Viego'ya kazandıracaktı. Geçmedi top. Top geçse Viego kaleciyle karşı karşıyaydı. Batistuta'nın ayağına çarptı. Alamadık topu. Şimdi Hummels orada. Offside olması lazım. Evet, evet, evet. Offside olması lazım. Şimdi Volkan'la paslaşarak kullandı. Gökhan Gönül. Gökhan Gönül şimdi direkt Camre'ye ileriye doğru oynadı. Batistuta. Batistuta'dan Binark'a. Binark. Şimdi ilerliyor Binark. Özer'e. Özer'den Batistuta'ya gelmedi. Çok çabuk kapattılar. Binark evet alabileceğiz mi orada? Şimdi havalandırmak zorunda kaldılar. Evet. Noye. Noye geçti rakibi. Kolman da desteğe geldi. Şimdi Noye. Ama olmadı. Haydi haydi. Bu kadar karambolden top onlarda kaldı. Çok ilginç. Gerçekten çok ilginç. Halen daha top onlarda. Hummels. Şimdi kalecimizde. Evet, sakin olmak lazım. Sakince oynamak lazım. Binark. Binark şimdi Bohren'e. Bohren. Bohren.
Maalesef saçma bir hareket oldu. Şimdi alacağız topu. Şimdi Volkan Demirel gidiyor. Volkan, tehlikeli hareketler bunlar ama soğukkanlı bir şekilde topu arkadaşına kazandırmayı bildi. Gökhan Gönül'ün önünde büyük bir açık var. Gökhan Gönül, Gökhan Gönül. Şimdi Gökhan Gönül Camre'yi gördü. Camre Viego'ya çıkardı. Şutunu çekti Viego. O top nasıl girmez? O top nasıl içeriye girmez? İnanılmaz bir atak. İnanılmaz. Gerçekten inanılmaz bir ataktı. Top direkten inanılmaz. Evet, şimdi de rakibin hata olabilir mi dedik ama hiçbirisine izin vermedi. Evet, Batistuta. Batistuta arkadaşına kazandıramadı. Şimdi Binark ondan Viego'ya. Viego alamadı topu. Şimdi Binark offside. Evet, offside'e kaldı Camre orada. Viego'nun şutu direkten geldi. İnanama, inanamıyoruz gerçekten. Evet, ilk yarı sıfır sıfır berabere bitti. İkinci yarıya başlayacağız. Oyuncularımıza bakalım. Musa Sow'u alamıyoruz. Sagavski'yi orada Özer'in yerine biraz almak durumundayım artık. Bu maç bizim için önemli çünkü. Evet, şimdi evet, Coleman Coleman Nuhu'ya attı. Nuhu'ya şimdi Viego'ya gelmedi. Viego'ya gelmedi. Tehlikeli. Şimdi Gökhan araya girdi. Hummels bu sefer alması lazım. Dikkat etmek lazım. Coleman. Evet. Sadece bizim hatalarımızdan kaynaklanan ataklar gerçekten. Başka hiçbir şey yok. Hummels, Hummels'den şimdi Viego yine alamadı Viego. Çok saçma yerlerde duruyorlar gerçekten. Duvar pasına hiçbir şekilde uymayan yerlerde duruyor oyuncular. Evet. Şimdi havalandırılan top. Dikkat etmek lazım. Kaleci Volkan. Kaleci Volkan şimdi kazandırdı. Binark'a. Binark'ın pası geçmedi. Şimdi Viego geldi. Orada bozdu Viego. Şimdi Hummels'e. Hummels'ten Bakistuta'ya. Bakistuta'dan Binark'a. Binark şimdi Viego'yu gördü. Viego şimdi Camre'ye attı. Camre'den Lisagavski'ye geçmedi. Lisagavski'ye geçmedi ama şimdi Bakistuta'ya Binark atamadı. Binark aldı topu. Binark vurdu, olmadı. Binark vurdu, olmadı.
Evet, şimdi havalandırılan top. Hummels orada. Evet, bırakmadı. Harika. Ya Allah'ım, yine offside. Şu offside'lar sıkıntılı. Offside'dan bir türlü oyuncularımız hızlı ayrılamıyor. O yüzden de bize sıkıntı yaratıyor bu durum. Şimdi Coleman, aman aman aman. Coleman orada hiç rahat vermedi rakibine. Evet, baskıyla devam edecek. Şimdi Hummels aldı topu. Hummels Bohren'e, ondan Binark'a. Binark şimdi ilerliyor. Binark şimdi atacak topu, arkadaşına attı. Bakisuta, Bakisuta Lisagavski'ye. Lisagavski yandan out. Lisagavski yandan out. Evet, kaleci havalandırdı. Orada Bohren var. Şimdi Lisagavski. Evet. Gökhan Gönül orada. Lisagavski orada. Alamadı Lisagavski. Şimdi Gökhan Gönül. Hummels orada. Dikkat etmek lazım. Haydi top çıkmadı. Haydi top çıkmadı. Haydi. Haydi. Evet. Evet. Top çıkmadı. Devam edin. Devam edin. Devam edin. Devam edin. Devam edin. Cemre Camre. Şimdi Camre Gökhan Gönül'e attı. Tekrardan Camre istedi. Evet, Viego. Viego topu aldı, ilerliyor. Binark'a solda gördü. Binark'tan tekrardan Viego'ya. Viego'nun önüne gelmedi top. İzin vermediler. Şimdi Bohren aldı topu. Bohren Bakistuta'ya. Bakisuta Camre'ye. Offside. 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 Evet. Şimdi kafa topu Viego'da kaldı. Viego alamadı maalesef topu. Şimdi ne orada? Evet, topu indirdi. Bu sefer Viego topu aldı. Viego topu aldı. Topu aldı. İlerliyor Viego. Şimdi Bakistuta'yı gördü. Bakisuta şimdi Camre'yi gördü. Camre birinci rakibini geçti. İkinci rakibi şut izni vermedi Camre'ye. Evet. Şimdi dikkat etmek lazım. Baskı lazım. Evet. Top bizim. Evet. Volkan Demirel. Volkan Demirel. Soğukkanlı. Ama maç bitti. Üç maçtır gol bulamıyoruz. Maçta berabere bitti. Bir dahaki maçta görüşmek üzere.